Doğal Düşün T V hoş geldiniz. Bu programda biberlerimizin bakımını yapacağız. Ancak bu biberlerin farklı bir özelliği var. Bu biber üç yıllık bir biber. Bu biber ise iki yıllık bir biber. Bu Edi ile Büdü bir müddet daha yaşarlarsa herhalde ailemizin bireylerinden biri olacaklar. Aslında önce biz bu biberleri iki yıl, üç yıl nasıl tutabildiğimizi kısaca anlatmaya çalışalım. Normalde biberler iki yıllıktır. Ancak ne hikmetse bu biber üçüncü yaşına girdi. Bu yıl itibariyle üçüncü yılında. Gayet de sağlıklı duruyor. Bilmiyorum daha ne kadar gidecek. Biyolojik olarak bildiklerimizin tam tersi bir şekilde devam ediyor. Şimdi biz bu biberleri iki yıl, üç yıl nasıl tutabiliriz? Önce bir kere soğuktan korumamız lazım. İkincisi budama yapmamız lazım. Yani ben budama yapamadım. Böyle farklı bir küpe çiçeği gibi bir form alınca pek kıyamadım ben buna. Şimdi bir, bir kelime kullanacağım, yanlış anlaşılmasın, bir atasözü olarak kullanacağım. Hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Ben bunlara kıyamadım. Yani böyle bir form aldığı için kıyamadım. Budamamıştım. Ancak bunların budanması lazım ki yeni atacağı dallar ve yapraklar çok daha sağlıklı olsun. Artık yapacak bir şey yok. Beslemeye çalışacağız. Mümkün olduğunca bu şekilde bu devam edecek. E, sezon bittikten sonra biberin bir ana gövdesi var. Bir de çatallandığı bir bölge var. Bu çatallandığı bölgede giden dalların iki üç parmak üzerinden kesip sadece bu kökü ve dalları bırakırsanız, yani bir ağaç budaması gibi yaparsanız, bu önümüzdeki sezonda ilkbaharda tekrardan aralardan dallar atarak aynı şekilde yaşamına devam edebilecektir. Şimdi biz bu biberlerle ilgili bir video çekeceğimiz için bir kere bakımlarını yapmamıştık. Bu şekilde ilkbahara daldılar. Bir takım çiçekler ve mevsimin ilk meyveleri diyeceğimiz meyveleri vermeye başladılar. Biz yeni bakımını yapacağız. Yanlış yaptık. Sezon başında Mart gibi falan bunun bakımlarını yapmak lazımdı. Şimdi bitkinin üzerine bakarsak bize bağırıyor resmen. Ne diye bağırıyor? Benim diyor azotum yok. Benim diyor potasyumum yok. Benim diyor kalsiyumum yok.
Bu bize sürekli bir takım uyarılar veriyor. Anlatmaya çalışıyor. Özellikle yapraklarıyla bize diyor ki benim belli bitki besin maddeleriyle ilgili sıkıntılarım var. Mesela çiçekler tutmuyor, dökülüyor. Kalsiyumla ilgili sıkıntıları var. Yeni yaprakların formları çok da iyi değil. Yeni çıkan yapraklar biraz daha açık renkli, yeşiller. Çünkü azot yeterli değil. Yaşlı yapraklardan azotları çekerek, şu yapraklardan azotları çekerek yeni yapraklar oluşturmaya çalışıyor. Bununla birlikte uçlarında, yaprak uçlarında verdiği uyarılarla potasyumun eksik olduğunu da anlayabiliyoruz. Kalsiyum da dediğim gibi çiçeklerini üzerine tutamıyor. Artı yeni çıkan yaprakların formları çok iyi değil. Bu nispeten biraz daha az zarar görmüş durumda. Bu budamaya yapılmıştı. Ama yine de bazı yerlerinde sıkıntılar var. Şimdi bunların bakımlarını yapmak için neye ihtiyacımız var? Doğal olarak gübreye ihtiyacımız var. Şimdi burada elimizde neler var? Laktik asitimiz var. Kalsiyumumuz var. Isırgan gübremiz var. Külden yaptığımız potasyum gübremiz var. Videosunu çektiğimiz mikrobiyal sıvı gübre. Hemen bununla ilgili de detaylar vereyim. Takipçilerim içinden ne kadar sıvı gübre çıkacağını soruyorlar daha çok yorumlarda. Bundan çok fazla bir gübre çıkacağını düşünmeyin. Ancak bu gözünüzü yanıltmasın. Bu mikrobiyal gübre için kullandığımız otların aynı miktarda suyun içerisine koyup gübre yapmak isteseydik de anca suyun içerisinde bu kadar miktarda, yani bu kadar çıkmayacak, daha çıkacak ama o çıkan miktar kadar sıvı gübre çıkmış olacaktı. Ancak bizim elde etmek istediğimiz asıl amaç burada bitki besin maddelerini elde etmek değil. Azotu, fosforu, potasyumu farklı kaynaklardan elde etme şansımız var. Ancak bunun içerisinde mikrobiyal yükü yüksek bir gübre elde etmeye çalışıyoruz. Bizim yani asıl amacımız bu. Ama bununla birlikte bitkilerin içerisindeki bitki besin maddelerini de alarak böyle değerli bir gübre yapıyoruz. Yani az çıkar ama öz çıkar. Bu saf bitki besin maddesi ve mikrobiyal yükü yüksek. İçerisinde laktik asit bakterilerin, mayaların, fotosentetik bakterilerin, diğer e, yararlı mikroorganizmaların yükünün yüksek olduğu bir sıvı gübredir. Bununla birlikte daha önce yaptığımız canavar domates gübresiydi. Bu domates gübresiyle ilgili de sorular var. Biberde kullanabilir miyim, patlıcanda kullanabilir miyim gibi. Evet, bu bütün bitkiler için kullanılır. Ama buna bir isim vermek lazımdı. Canavar domates gübresi dedim. Ancak yanıltmasın sizi, bu yaptığımız gübre bütün bitkilerde kullanma şansımız var. Bununla birlikte kendi yaptığımız mayamız. Ben biraz melasla Çoğalttım. Kendi yaptığımız mayamız. Bununla ilgili de bir video çekeceğiz. Mayamızı, kendi mayamızı nasıl yapabiliriz? Yalnız o bildiğiniz o ekmek mayası değil bu. Yani yaş maya değil. Bambaşka bir şekilde bir maya yapımı videosu da gelecek yakın bir zamanda. Ve laktik asit bakterimizi biz melasla biraz çoğaltma işlemi yaptık. Şimdi ne yapmamız lazım? Biz bunlara ana besin maddeleri olarak azotu, fosforu, potasyumu, e, kalsiyumu, eksik olan ne varsa bunları mümkün olduğunca vermemiz lazım. Bazı elementler de eksik. Mesela burada bir balık gübremi yetiştiremedim. Bu videoya balık gübresi de olsaydı bir takım iz elementleri de bu şu anda bunlara verme şansımız olacaktı. Ancak ilerleyen süreçlerde bunlara da takviye yapacağım. Şimdi hazırlığımızı nasıl yapacağız? Yani yarım litre suyumuz var. Yarım litre suyumuz, mikrobiyal sıvı gübremiz, içerisinde fotosentetik bakteriler de dahil olmak üzere, mayamız, laktik asitimizin yarısını kullanıyorum. Yarısını daha sonra başka bir şey yapacağız. Onu da kullanacağım. Yarısını koyuyorum. Isırgan gübremizden iki yemek kaşığı buna yeterli olacaktır. Fakat biz bir sezon başında bir gübreleme yaptığımız için belki ihtiyaçları çok daha fazladır diye bir kaşık daha eklemek istiyorum. Bunu da daha sonra yapraklardan uygulayacağız. Bunu da topraktan uygulayacağız. Yani canavar gübremizi topraktan uygulayacağız. Sıvı kalsiyumumuzu da yapraktan uygulama yapacağız. Bunları karıştıracağız. Bir iki dakika beklesin. Biz de biberle ilgili başka bilgiler vermeye çalışalım. Şimdi biberlerin çatallandığı yer var. Görebiliyorsanız bu çatallandığı yer ana gövdeden gelir ve ayrı dallara dağılmaya başlar ve bir ağaç gibi form oluşmaya başlar. Bu çatalın altındaki hiçbir yaprak, dal bizim işimize yaramaz. Bunların hepsini kopartmak gerekir. Buradan hiçbir şekilde aslında biber vermesini istemeyiz. Toprağınıza diktiğiniz biber fidelerinin bakımını yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka çatalın altındaki çıkan dalları, yaprakları alın. Buradan biber verdirmeye çalışmayın. Aynı şekilde burada da var. Şurada hatta çiçek açmış. Ancak ben bunu istemiyorum. Bunu da koparıyorum. Bunları da koparıyorum. Böyle bir temizlik yapalım. Biraz hava alsınlar alt taraf. Aynı zamanda bu yeni çıkmaya çalışan yapraklar da Bitkinin besinini çekeceği için bize olumsuz etki gösterir. Şu kırmızı biberleri neden bıraktığımı da hemen söyleyeyim. Birazdan unutacağım. Toplayıp anlatmakta geç kalacağız. Şimdi bu biberleri kışın bıraktım. Yani geçen sezonda olan biberleri kış içerisinde bıraktım. Biber soğuk havalarda çiçek atma eğiliminde olmasın. Biberin üzerinde biber meyvesi varsa yeni çiçeklenme yapma konusunda biraz zayıf davranır. Çünkü nasıl olsa benim üzerimde tohum yapabileceğim meyvem olduğu için benim sürekli olarak çiçek açmama gerek yok. Ben bu tohumları, bu meyveyi besleyeyim ki türüm devam etsin. Mantığı içerisinde hareket ettiği için üzerinde meyvesi olan biberler çok fazla çiçeklenme eğiliminde olmaz. Bunun için bu özelliğini kullanarak kışın işte Aralık'ta veya Ocak ayında çiçeklenmesin diye, uyanmasın diye ben bu biberleri bırakmıştım. Şimdi bunları kopartabiliriz. Bunları da mümkün olduğunca yemeyin artık. Üzerinde kuruyan, çürüyen biberler biraz sıkıntılı olabilir. Hatta ileri derecede sizi zehirleme şansı da olabilir. Ona dikkat edin. Şimdi kopardıklarımızı burada bırakın. Ufak ufak size bir de malç oluşturma şansı olacak. Bu şekilde bir rahatlama yaşatabiliriz biberlerimize ve iç taraftaki havayı mümkün olduğunca fazlalaştırmaya çalışırız. Bu şekilde bir takım mantari hastalıkların da önüne geçmeye çalışırız. Burada çok yoğun bir yaprak kümesiyle birlikte bu iyice nemi içeride tutarak bir takım hastalıklar oluşturma şansı olmasın diye bir ekte tedbir almış oluruz. Ayrıca bitkimizin gelişmesini de engelleyecekleri için bunları mümkün olduğunca koparın ki bitkiniz çok daha sağlıklı bir şekilde büyümeye devam etsin. Bu arada canavar domates gübremizden de bir miktar takviye yapabiliriz. Daha önce de anlattığım gibi önce iyice bir çalkalayın. Bir miktar şöyle dibine toprağa serpelim. Bir parça karıştırmaya çalışalım. Bunun içerisinde hatırlarsanız yumurta kabuğu var. Çok hızlı bir şekilde kalsiyum bize sağlamayacak ama zaman içerisinde toz halinde olmasıyla birlikte sezonun sonlarına doğru bize hizmet eder. Bununla birlikte magnezyum tuzu ve aspirin vardı. Bunlar da bitkinin gelişmesi için önemli. Bundan sonra suladığımız zaman bu toprağa karışacak. Bu, bu gübreyi de Yani ayda bir, beş haftada bir ihtiyaç olduğunu hissettiğiniz zamanlarda artık ne zaman kullanırsanız bu şekilde toprağın üzerine yayarak biraz da şöyle karıştırırsanız iyi olur. Sulamadan önce koyarsanız bayağı işinize yarayacaktır. Budama ve canavar domates gübremizi verdikten sonra diğer gübrelerimizi sulama şeklinde, yarısını da diğerine katalım. Sulama şeklinde vereceğiz ve sezon içerisinde zaman zaman bu gübrelemelere devam edeceğiz. Şurada gördüklerinizin hepsini kendimiz ürettik. Bu işin bir de zevkli tarafı bu. Bu işi hobi olarak yapmak istiyorsanız, bu işten zevk almak istiyorsanız, daha çok mutlu olmak istiyorsanız mümkün olduğunca bu tarz ürünleri kendiniz yapmaya çalışın. Kendiniz yapın, kendiniz kullanın. Şimdi ne vermiş olduk biz? Mayamız vardı, mikrobiyal gübremiz vardı, ısırgan gübremiz vardı, potasyum gübremiz vardı. Bundan koyup koymadığımı hatırlamıyorum. Şimdi geriye domates gübre, canavar domates gübremizi de koyduk. Şimdi geriye ne kaldı? Yapraklardan laktik asit ve kalsiyum verme işlemimiz kaldı. Bunun için de beş yüz mililitre suya laktik asitimizi koydum. Bir çorba kaşığı, biraz döküldü. Bir çorba kaşığı da kalsiyum gübremizden ilave ettik. <clears throat> Kullana kullana bunlar da bozulmuş galiba. Yok, tamam. Ve yağmurlama şeklinde bitkimizin bütün yapraklarına gelecek şekilde sıkıyoruz. Bunun içerisinde laktik asit bakterileri ve artı sirkeden, yumurta kabuğundan yaptığımız kalsiyum gübresi var. Bu kalsiyum verme işini böyle ara sıra yapabilirsiniz. Çok da fazla abartmayın.
Haftada bir olur, altı günde bir olur, sekiz günde bir olur. Çok önemli değil. Arada verin. Çünkü çiçeklerinizin dökülmesini engelleyecek, yeni meyvelerin oluşumlarını teşvik edecek. Ayrıca içerisindeki laktik asitten dolayı hem mantari hastalıkları önleyici bir özellik katmış olacağız. Ayrıca biraz da zararlılarla ilgili rahatsız edici bir ortam yaratırız. Biberlerin bakımlarıyla ilgili de çok daha detaylı videoları önümüzdeki günlerde yapma şansımız olur. Şimdi dediğim gibi buranın en güzel tarafı bu bütün girdileri kendimiz üretiyoruz. Kendimiz kullanıyoruz ve gübrede üretme sırasında bir mutluluk artı bitkilere faydalı olduğu zaman artı bir mutluluk, bitkilerimiz çiçeklenip bize çok iyi bir şekilde meyve verdiği zaman, çok iyi bir şekilde hasat ettiğimiz zaman artı bir mutluluk daha yaşatacak. Yani bu işi zevk alarak yapmaya çalışın ve mümkün olduğunca doğru olarak yapmaya çalışın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.